Soba güzel yanıyor. Uy, duman et açınca tamam. Alttan yanıyor. Bacalardan artık duman kaçırıyor. Ek yerlerinden. Çok az ama tıkanır herhalde. Baca aç sil kullanmıştım şu baca temizleyici. Gene attım. İyi temizliyor ya. Bazen naylon çöpleri de yakıyordum. Tutsun diye kışın. Kızlarım ama şimdiden fark etti ha. Şu an eldiven ıslak eldiveni şey yaptı. Kurutuyor. Kızlar. Bak bu kıyamı unutmayın ha. Bu soğuk, havalar soğuk değil ama olsun. Çadırınız da kurur. Nemi de gider. Ya paraya kıydı sizin için ya. Ben güzel değerli çalışanlarım benim. Özverili çalışanlarım benim. Maşallah güzel kızlarıma.